Tuzla Kent Konseyi 2. dönem 6. Olağan Genel Kurulu toplantısı Tuzla Belediyesi Nikah Sarayı ve Kültür Merkezi'nde gerçekleştirildi. Toplantıya Tuzla Belediye Başkanı Doktor Şadi Yazıcı, Tuzla Kent Konseyi Başkanı Ergül Özdemir, Kent Konseyi Meclis ve Çalışma Grubu Başkanları ile diğer üyeleri katıldı. Toplantı Doktor Fatma Kuskaya'nın başkanlığında İsa Cengiz ve Derya Bacacı'dan oluşan divanın seçimiyle başladı. Açılış konuşmasını yapan Tuzla Kent Konseyi Başkanı Ergül Özdemir, Tuzla Belediye Başkanı Doktor Şadi Yazıcı'nın destekleriyle çok güzel bir ortam oluşturduklarını belirtti.
Kent Konseyi olarak bu dönemde, yaz döneminde gerçekten tüm çalışma gruplarımız Tuzla'mızın tanıtımı noktasında çok güzel faaliyetlerde bulundular. Sayın Belediye Başkanımız Doktor Şadi Yazıcı Beyefendi'nin tüm destekleriyle çok güzel bir ortam oluşturduk. Ben fazla söz uzatmayacağım. Burada çalışma gruplarımızın yapmış olduğu faaliyetleri slaytlı ve anlatımlı bir şekilde izleyeceğiz. Tekrar katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Ardından kürsüye çıkan Başkan Yazıcı, konuşmasının başında delilik ile dahilik arasındaki farkın başarmaktan geçtiğine dikkat çekti.
Özellikle de söylüyorum, delilikle dahilik arasındaki fark başarıdır. Eğer ki hayaliniz varsa, büyük işler başarmayı arzu ediyorsanız ve güzel işleri gerçekleştirebilmek için gayret sarf ediyorsanız, o hayalinizi gerçekleştirirken başarısız olursanız delilikle suçlanırsınız. Ama başarırsanız dahilikle taçlandırırsınız.
Ayrıca Kent Konseyi'nde herkesin aynı düşünmesinin mümkün olmadığını vurgulayarak her görüşü kucakladıklarını belirtti.
Tarafsızlık en iğrenç yalandır. Her var olan uzviyetin bir tarafı vardır. Mühim olan adil ve adaletli olabilmektir. Yoksa tarafsız bir adam bir hiçtir. Gönlünde, fikrinde, zikrinde bir şey olmayan bir adam bir hiçtir. Ama mühim olan cesaretli ve cesur olabilmek, aynı fikirlerin paylaşmasa bile, aynı görüşe sahip olmasa bile, hiçbir zaman aynı düşünceyle, tasarıyla düşünecek bir mantığa veya temele sahip olmasa bile, Voltaire'in söylediği gibi, arkadaşım senin gibi düşünmüyorum ama fikrini savunabilmen için canımı vermeye hazırım diyebilecek cesaretli, cüretli olabilmek lazım. Ben özellikle de yerel yönetimlerdeki kent konseyi mantığının hiç kimseye bir planyadan çıkmış, bir kalıptan çıkmış değil. Hiç kimsenin aynı düşünmesi mümkün değildi. Böyle bir şey yok. Dünyada böyle bir örneği yok. Bu insana da, yaratılışa da aykırı bir şey. Yok böyle bir şey. Beş kardeşin beşi farklı olabiliyor. İki kardeş farklı düzlüklere gelebiliyor. 80 yıllarında gördük. İki kardeş birbirinin, birisi X tarafa geçmiş, birisi Y tarafa, birbirlerine silah çekmişler. Dolayısıyla bizim bunu tek kalıptan insanları çıkartmaya çalışmamız suyu Cazibe kanununa göre terse akıtmak, yukarıya doğru akıtmak gibi bir şey düşünülecek bir şey. Dolayısıyla böyle bir şey mümkün değil. O zaman bizim insanlar arasında bu birlik ve beraberliği sağlayacak olan yerel yönetimlerde sinerji denilen, yani gerçekten toplumun gerçek dinamikleri bütün hepsiyle beraber. Ben bir hekimim, bilebildiklerim verdim. Fatma Hanım'la hekim olarak da birçok yerde zaten bu konuda da hep söyleriz. Tıbbiyeden her şey çıkar, ara sıra doktor çıkar ama her şeyi bilmemiz mümkün değildir. Dolayısıyla bütün dinamikleri bu toplumu seçeceğiz. Ve bu toplumda seçmiş olduğumuz bütün dinamikleri toplumun lehine bir sinerji oluşturarak en sonunda zirveye kadar beraber yürüyeceğiz. Bunun başka bir yolu yoktur. Kimse bunun aksini davranırsa başarılı olması mümkün değildir.
Toplantı Kent Konseyi Meclis ve Çalışma Gruplarının sunumları ile devam etti. Engelliler Meclis Başkanı İsa Cengiz, Kadın Meclisi Başkanı Arzu Öğüt Şimşek, Gençlik Meclisi Başkan Yardımcısı Enes Yay, Okul Aile Birliği Çalışma Grubu Başkanı Şengül Özpagada, Kültür Sanat Çalışma Grubu Başkanı Suna Erdoğan, Afet Gönüllüleri Çalışma Grubu Başkanı Lütfü Çolak, Hemşehri Dernekleri Çalışma Grubu Başkanı Recep Demir, Kadın, Çocuk ve Aile Çalışma Grubu Başkanı Funda Ayla yaptıkları çalışmaları ve projelerini slayt gösterimi eşliğinde sundular.
Ve bunlar tamamen gelen misafirlerimizin Tuzla'dan, Türk kültüründen ne kadar etkilendiğinin kanıtları ve bizim sağladığımız dostluklar, attığımız dostluk köprüleri sayesinde bütün dünyada hemen hemen birçok ülkede şimdi Tuzla Belediyesi konuşuluyor. Ve Tuzla Belediyesi